Merhaba arkadaşlar. Pikaxe Gaming'den herkese merhaba. Şimdi Happy Wheels mıdır nedir? İşte onu oynuyoruz. Nasıl bir oyun? Güzel bir oyun. Nasıl oyun? Güzel oyun. Oyun. Aha biz başladık mı? Başlıyoruz mu? Gidiyoruz. Hadi bismillah. Ya çocuk gitti çocuk. Oy. Ha git koçum. Ah! Ay ay. O ne? O ne? Sen nesin? Sen kismin? Sen kismin? Koş koş Tatmin Tatmin. Oh yeah. Ne yapıyorsun? Ya. Aa, oha. Kendine soktum bıçağı. Hemen soktum. Lan! Bu. Git lan. Soktu götüme bıçağı. Aman al. Adam ol. Adam ol lan. Böyle. Allah! O ninjacı çocuk. Git amına. Hala geliyor. Bak. La koparttım ayaklarını, bacaklarını, kollarını, sollarını, pollarını. Bu da götüme girmedi. <laughs> Ne güzel. Balta kaldı ya. Balta çık. Çık koçum. Aa götüme girdi. Lan. Ah kırdı kırdı. Ah. Oh, oh, ah. Öldük. Öldük. Şu an Skype'ta konuşmada olduğum biri var ama konuşmasın. Skype'ta konuşmada olduğum beni dinlesin sadece ona yeter. Şu an Happy Wheels oynuyorum. Ahmet Can. Şimdi videoda izlersin götüme baltanın girişini. Okey. Onu anladın. Yazmana gerek yok. Bunu yapmayacaktım işte ya. Hadi geri gel. Hadi geri gel. Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi be. Dönme dönme, adam gibi dur. Heh, tamam olsun. Uç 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 koçum. Tamam. Şu bu sefer kanmayacağım o kahpe oyunlarını. Sen zaten giriyorsun tekte. Şöyle götüne gir. Of götüne girdi bıçak adamın. Oha tekerim. Vaa, girmeyecek bu sefer o bıçak. Sana sapladım o bıçağı. Bana girme. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Konuşmada olduğum insan yani Ahmet Can İlter bize map hazırlıyor arkadaşlar. Ama o map okullar açılınca gelecek. Ya da gel ya da şey birazdan gelecek. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Kimdin sen? Kimdin sen? Git lan. Niye kolları kafa atıyor sanki? Koca. Ya tut şunu, tut, tut şunu. Tut şunu. O ne? Ne yapıyorsun? Bak. Beynini kırarım. Ne haber? Kimdin sen? Sen. Aaaa! Kim tuttu Allah'ım. Çekemiyor ki. Çekemiyor ki. Yeah! Şimdi kopacak o elin. Benim kırım. Asiktir. Asiktir. Buraya kadar geldik. Buraya. Buraya kadar geldim be. Bu ne be? Allah'ım ya buna gir, bu neyse. Buna gir. Oyna. Başlat. Aa güzele benziyor. Koş lan çimin.
Ananı amına kot. Vaksıl amına shit shit uçur çocuğu. Anan. Lan. Çocuk. Babanı attın. Orospu. Shift. Yok shift'miş. CTRL mi? CTRL mi? CTRL. Git lan çocuk. İt çocuk. İt çocuk. İt çocuk. Süvari gibi böyle. Uşaks. Allah'ımı seviyorum. Vallahi seviyorum. Şanslıydık be ya. Koş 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 koş. Taşmin. Taşmin. Aa, Allah olsun. Öst. Kafamı alıyordun. Gidiyordun hayvan. Hayvan oğlu hayvan hem de. Çocuk git çocuk. Of of çocuğun beli koptu. Of çocuk öldü. Öldü beyler çocuk. Öldü. Yeah, koş Dutchman. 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 Dutchman be. Hadi be. Ah be. Ah. Woo. Şak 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 şak. Götüne nasıl girdin lan? Şak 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 şak. Çocuğum niye atlıyorsun ha? Çocuğum. Çocuğum. Ölürsem kapatacağım videoyu. Lan. Evet arkadaşlar bu videoda izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.